Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Stormiee. Bugün size ben arkadaşlar, yanımda ekip var. Hoş geldiniz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Yoru ilk defa sesini açtı bize. Çok tatlı bir sesi var bebeğimin. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan.
Ne demek? Mucuk.
Ben de hoş geldin mi?
Sen hoş gelmedin. Yani hoş gelmedin derken yani kötü yerde geldin yani.
Ben gidiyorum.
Kötü yerde geldin. Hadi bay bay. Ne diyeyim?
Geldin mi?
Hoş geldin de video çekiyoruz kardeşim, bir de maçtayız, sal bizi be ya. Sen Skywars gir biz gelene kadar. Mehmet.
Tamam, sunucuda ne yaptınız? Sunucuda ne yaptın?
Mehmet. Öyle bir şey yapmadık. Mehmet, dediğim sunucuya girdin mi?
Evet.
Aha tamam.
Oğlum hiç kasılmadınız mı?
Ama daha başlamadım ya.
Yardım.
Ay.
Başlarım.
Yoru yardım, yoru yardım, yoru yardım. Yoru ölüyor. Yoru. Neredesin, neredesin?
Bana kim yardım edecek?
Ölüyorum. Oğlum bot musun? Nasıl ölüyorsun? Yoru.
Ben ölmedim ki.
Aha.
Yoru'nun sesi mi var lan?
Tabi var.
Lan oğlum sarılar geldi, çabuk gelin. He,
Kanka ben
Bana.
tamam o.
yeşilleri kırdım, yardım. Yoru yardım.
Ya ben sarıyı almaya geldim bizim base'e. Aa, onu da attım.
Ya. Ya.
Ya ben çıkıyorum ya. Uf, yardım geldiğin yok ki oğlum.
Ya oğlum nasıl yardım edeyim zaten. Neyse. Şeyin başımda kaldı.
Kanka yardım gelsene. Bak sağ tarafındayım.
Geliyorum.
Bak mavi bana doğru geliyor.
<laughs> Gel.
<laughs> Ha o Mehmet vicdan. <laughs> Ben onu yoru sandım. Oy adam blok makrosu. Oo. Oo. Oo yoru yoru vuruyorum, yoru yoru vuruyorum. Yoru bir dakika dur. Yoru ha. Öldüremedim.
Ema ne oluyor?
Alamazsın.
Beni bana önüme
Aa yoru öldüm. Mehmet öldüm. Yoru öldüm. Yine.
Ben de.
Aa bot oğlum ya. Oğlum arkadaşlar.
Tufan attığım özelden. Tufan.
Arkadaşlar loncada bulundurduğumuz kişilere
Hadi.
Tufan.
bakın ya. Yoru gibi botları.
Ya Tufan özele baksana.
Şu an bakalım. Şu
Tufan özele baksana.
Ya bak
an videodayım. Şu an bakalım.
Adam adam
canım bak. Sen ikili oynuyoruz, canın azaldı mı bana diyorsun ki ben kaçıyorum, canım az olduğu için niye kaçıyorsun diyor.
Tufan özele bak.
Şu an bakamam.
Lan niye beklemedin?
Görmedim abi, özür dilerim. Ne var?
La oğlum ben giremedim. De, mavi mal mı?
Evet.
Arkadaşlar biz klanda böyle botlar bulundurduğumuz için sizden de özür dileriz.
Evet. Takımda iyi oynayan yok.
Tufan özele bak özele.
Ben hariç.
Acil bir şey.
Sen hariç. Lan videodayım, bakamam diyorum ya.
Sen hariç mi Dream?
Evet.
Kulağım yanlış duydu galiba.
Seni nasıl taklaya getirdim ama.
Bak. Gördük az önce kardeşim.
Bakıyorum.
Kaç kilim var?
4.
2 kilim var, <laughs> hayırdır?
<laughs> Şimdi ben bir...
Tam gel gel. Tam gel. Yeşil mi mavi bura, mavi bura gel. Gel.
Aa, bedi kapladınız değil mi siz? Keşke bedi kaplamasaydınız.
Ya oğlum. Lan gelsene gel. Yoru senin ben ebene tüküreyim. Orta gel de şu maviyi kırak be. Yoru orta gelme, tamam mı?
Tamam gelmiyorum. Kolay gelsin.
Allah Allah.
Mehmet geliyor. Yoru'ya gel diyorum. Mehmet geliyor ya.
Ben aynı anda çıktık. Ben bir şey aldım sadece. Hatta 2 tane şey aldım. Bakma.
Ya bu kadar botlar ya. Ya yoru yardıma gel. <laughs>
Geldim. Elmas at elmas kılıç aldım. Bu da mı yasak? Anam. Bak bilerek yapıyor. Kılıç aldım diye yapıyor. Zırhım olsun vermeyeceğim.
<gasps> Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Allah.
Ölme.
Ya Yoru.
Yoru yardıma gelsene ya.
Ya aşağı atladım zaten.
Ölüyorsun. Şey. Fırına girdim.
Elmas setin bedeline say kanka. Ben girmedim. Mehmet girdi.
Hadi. Pis Creeper. Hadi be.
Ben AFK'yim.
Aa, yok,
Bir dakika ben AFK'yim. Ben geleceğim. Ben AFK'yim. Bir dakika ben geleceğim.
Yoru gel ya, ortaya gelsene ya. Allah Allah. Burada mavilere gidiyoruz. Adamlar zaten
Kanka maviyi nasıl kıracaksın? Kazma ve balta aldın mı? Ha bak bok yerle.
Hayır ya. <laughs> Ama <laughs> bok yerler değil mi kardeşim? Bak ben sana bok yedirdim ha. Ha. Ama aga bu sefer ciddi ortaya gelin, 16 tane zümrütüm var. Adamlar 3 kişi. Yoru gel. 8'i senin.
<laughs> 8'i senin deyince koşturuyor.
Ya zaten ortaya gidecektim ben.
<laughs> Bak bir şey zümrüt lafını duyunca nasıl geliyor?
Ya bu arada cidden ortaya gelecektim de sen bana atarsan daha ölme. Bak. Tamam mı? Bak 8-8 bölüşeceğiz.
Gel.
Kardeş payı. Ha kardeş payı.
Tam gel de atayım, gel de atayım, tam gel de atayım.
Ah anam.
Tam gel gel.
Dur.
Gel gel arkandayım, gel atayım. Şurada atayım, adam gelmesin. Ölme bak. Ölürsen atmam. Ölürsen atmam, kaç. Tam gel.
Az önce ayağımı sehpaya çarptım.
Lütfen özele bak vallahi.
Hayır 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 bak.
Al kardeşim, orada bulursun.
Özele bak.
Şu an bakamam diyorum.
Tamam.
Videodayım. Alt tab yapamıyorum ben videodayken.
Aa, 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 aa. Aa, aa, aa.
Mehmet'i attı galiba.
Yo, ne atması canım?
Ay kardeşim.
Ortada uçuyorum ben.
Bak.
Gördün vardı.
Neyse ben şu maviye gideyim de tek başıma eleyeyim ya. Nasıl olsa şimdi gitmez.
Sen onları ele, sana o rage atmazsam ben de neyim. Ama sen kırıp sen eleyeceksin hepsini.
10 rece isteyen yok kardeşim, Allah Allah ya.
Hadi be Dream. Yapsana oğlum. Hadi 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 gelsin.
Dream saldırıyorum.
Lan.
Vuruyorum. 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 Ah be.
Sen beni koru koru. Lan.
<gasps> Ölüyoruz.
Lan çık çık.
Lan ölüyoruz ölüyoruz.
Ya hadi sen ya. Bot musun ya?
Ya yapma. Aa, bilerek yapıyor ya.
Yanlışlıkla Enderman açtım ya. Yoru ölüyorum yoru.
Ya öl. Yardım etmeyeceğim ben saklayayım. <laughs>
Ben ölürsem var ya seni.
Yorum ya. Yoru bot musun ya? O 15 mi?
Ya Lori. Oğlum bak Yoru vallahi seni loncadan.
Ha tamam ben bir şey anladım.
Bir dakika dur bir.
Ben bir şey anladım.
Bir dakika.
Ben sizin yapacağınız şey bana kışkırtmaydı, anladım ben.
Ne? Yo.
Ay.
Var ay şaka maka ciddiyim yoru şu anda. Seni loncadan atacağım bak.
Kışkırtma. Ne kışkırtması oğlum, çok kötü oynuyorsun.
Bu kadar kötü oynama.
Ha, tamam tamam, kışkırtma güzeldi. Kışkırtma güzeldi. Kışkırtma güzeldi.
Bu
Ne alaka ya?
Elinize sağlık.
hala şey olmaz.
Daha kışkırtmasan.
Kışkırtma yapmasını anlıyor. Ben Mustafa'ya bile yazdım o günkü lafı da ben dedim zaten. Loncada bok gibisin.
Ha tamam hadi.
Kalbini kırmamak için yapıyordum da neyse hadi.
Hı, tamam. Tamam at o zaman loncadan ya. Kışkırtma güzeldi ama. Ana.
Oğlum sen çık, ben niye atıyorum? Yani bu kalmanı istemen anlamına geliyor. Bir de yol yaparken düşüyorum bot.
Ben olsam şu an kendiliğimden loncadan çıkmıştım ha.
Yani oğlum
Tamam.
karakterin el vermiyor.
Aha. Neredeymiş?
Bir de keşke bir daha yoru bir daha sen ne olursun ses açma.
Bir dakika.
Ne olursun ses açma, sesin bok gibi.
Tamam kışkırtma güzelmiş. Eline sağlık.
Ya niye kışık ya, ben bunu loncadan atıyorum Mehmet ya. Lonca at ram.
Tamam.
Attım. Hadi bay bay.
Sen attın mı lan? Atmadın ki.
Tamam hadi görüşürüz.
Atmadın ki.
Lan gel lan. Lan gel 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 lan gel. <laughs> Lan şaka yap.
Ben ne dedim? Kışkırtma dedim. Ben ne dedim?
Abi dedim ki bak.
Çünkü siz geçen gün chat'e şey yazıyordunuz. Kışkırtma falan bir şey yazıyordunuz. Anladım ya. Akıl kardeşim akıl.
Hocam ne kadar zekisin ya. Bak aslında dedim ki.
Bak kışkırtma dedik ki.
Aslında dedim ki bak dedim kim dedim bu dedim. Şey yapar dedim. Gider beni engeller, bir daha bu malı yazamam falan dedim. Dram yazdım lan, drama yazdım. Dram. Heh, davet gönder.
Ya siz benimle maça girmeyeceksiniz. Ben çıkıyorum ya.
Biz giriyoruz ha oğlum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz herkese. Kendime unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Daha çok kışkırtma videosu.
Lonca geldi mi lan ben?
Like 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 like.